Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber Tofaş oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun adını unuttum, o yüzden Tofaş oyunu diyorum. Evet, hemen şunu dili dili Türkçe yaptım arkadaşlar. Evet. Bakalım, burada bizim bir Tofaş abimiz var. Şu hediyemizi açalım. Bugünlük aldım elliyi. Tamam diyorum. Buradan ben bir garaja dedim. O tamam, güzel güzel. Güzel modifiye seçenekleri var. Ben plakayı hemen bir değiştireyim. Plakayı ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen e, otuz dört şöyle E T G kırk dört güzel plaka oldu. Hemen ok dedim. Şöyle güzel. Ses güzelmiş bakın. Evet, tamam. Şu arabayı çeviriyorum ama araba dönmüyor herhalde. Neyse. Benim en sevdiğim arabaya yakışan en güzel şey rüzgarlıktır. Ama kilitli. Kilitli. Açabiliyoruz mu? Bakayım, satın alacak mıyım? Şu ekranı bir döndürebilsek aslında güzel. Neyse, güzel güzel. Ama o kadar uzun olmasın ya. Şuna bakayım. Bu da saçma oldu. Bu da saçma oldu. Şu güzel bir şey var benziyor. Neyse dur. Bu dört yüz. Bak, en sondaki ne kadarmış? En sondaki o kadar güzel değil. Hatta biz birinciliği yapalım. Verdik paramızı. Rengimi hemen değiştiriyorum arkadaşlar. Siyah yapmak istiyorum. Verdim siyah rengine. Ee, camlar. Camlar e, beyaz olabilir mi? Oldu mu olmadı değil mi? Şöyle kırmızı, kırmızı güzeldir. Kırmızıya verdim. iki bin lira. Tekerleri boyayabiliyor muyuz? Neyse, tekerlerle benim o kadar güzel bir alakam yok diyordum. Bu teker güzelmiş. Böyle boyalıysa hepsi çok güzel. Bu kötü. Güzel. Bak güzel. on üç güzelmiş. Şöyle. Ya biz hemen şu birinciyi yapalım işte. Evet. En az paralı olanlara bakayım. Çıkartma. Oo, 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 güzel. Güzel şeyler var. Bu güzel. <laughs> Harbi güzel. Bu neymiş? Yok, bu o kadar güzel değil. Kemal Atatürk güzel. Türk bayrağı var mı diye bakıyorum da. Niye yok acaba? Şunlar, şu, bu ne anlamı şimdi? Bu o kadar güzel değil. beş bin lira verilmez. Danger yazılı var mı?
Neyse biz şu yapıyoruz. Dile de bakayım, dil. Dil bir aç anlama gelmiyor. O yüzden ben kuru kafayı yapıyorum. Hop, tamam, şöyle arka yazı. Arka. Yani arkaya geçene kadar. Aslında oyun kasmıyor. Oyunun görüntüsü öyle herhalde. Yavaş gidiyor. Ne yazalım arkaya? Arkaya şehitler ölmez, vatan bölünmez yazalım. Eğer ön varsa ön, öne güzel bir şey bulacağım. Şehitler ölmez yazalım. Öl. O bu kadar, o kadar uzun bir şey yazamıyoruz. O zaman biz ne yazalım? Hemen Allah yazalım. Tamam. Oldu. Ee, ışıklar. Benim ışıklarla o kadar bir aram yok ama. Yani şöyle bir öne gelirse. Bak yeşil, yeşil güzel. Çıktı ama yeşili hemen veriyorum ben. Of çok pahalıymış ama ya. Niye verdim ki? Fiyata bakmadan yaparsınız işte böyle kamberler. Araba aslında o kadar drift çeker. Oo, çok kötü, çok kötü. Biraz yapayım bari. Bakın tekerlek yamuluyor. <laughs> Tekerlek o kadar yamulmaz. Şöyle güzel.